Zaten her teknik direktörün, evet.
Çok özür diliyorum, Alvaro Morata geldi sevgili seyirciler. Galatasaray atkısını açıyor. İspanyol oyuncu Alvaro Morata ilk görüntüleri İstanbul'da A-Spor ekranlarında sizinle buluşuyor ki bir açıklamada da bulunmasını bekliyoruz. Bu yönde de bir hazırlık söz konusu. Alvaro Morata transferini gerçekleştirdi sevgili seyirciler. Galatasaray ve ilk üçlüsünü çektiriyor İspanyol oyuncu. Lemina'nın açıklamalarını dinleyeceğiz şimdi.
Bueno, lo primero de todo, muchísimas gracias por, por venir aquí. Primero tengo que agradecer a, al presidente, al vicepresidente Abdullah, eh, a George Barry y mi agente también, que han trabajado duro para traerme aquí y al final eh, el único equipo por el que hubiera venido a Turquía es por el Galatasaray y estoy muy contento.
Buraya geldiğim için çok mutluyum, çok büyük sevinç gördüm. Gardi'ye teşekkür ediyorum. Okay. Burada kalıcı olmak için çok çalışacağım. Bueno, eh, ¿qué, qué, ¿cómo te parece jugar con Victor Osimhen en el eh, eh, at, eh, atacante como dúo?
Bueno, eh, yo estoy aquí para ayudar a Víctor a, a marcar todos los goles posibles.
Sí.
También cuando Mauro esté recuperado, puedo trabajar para jugar con ellos, para que ellos metan muchos goles y yo puedo, puedo prometer mucho trabajo también.
Osimhen'le beraber bir işbirliği yapıp burada çok gol atmak için e, elinden gelen la última, última soru. E, el símbolo de, el símbolo de eh, rival de Galatasaray es Toro. Tú vas a continuar eh, la celebración de Matador, Matador después de sus goles.
Bueno, es una buena, una buena idea y puedo, podemos, podemos intentar lo que la afición quiera.
Continuar, sí.
Son bir soru daha alalım.
Bueno.
Daha önce böyle bir ilgiyle karşılaştı mı kendisi?
¿Tú tuviste como eso afición antes?
La verdad que no veo la hora de... Quiero hacerlo otra vez ya, eh, chim bom bom, así que en cuanto termine de hablar lo voy a hacer otra vez.
Buena suerte, buena suerte.
Muchas gracias.
Alvaro Morata'nın İlk görüntülerini A-Spor ekranlarında sizinle paylaştık, bir röportaj da verdi ama son derece kaotik bir ortamda bu röportajın da gerçekleştiğini ifade edelim. Daha sonra daha doğru tercümesinin detaylarını, oyuncunun neler söylediğini sizinle daha sağlıklı bir şekilde paylaşacağız ama Victor Osimhen'le partnerliklerinden de bahsetti. Alvaro Morata ona destek olabileceğini de söyledi. Alvaro Morata Galatasaray için İstanbul'da sevgili seyirciler ve hala taraftarla diyaloğunu sürdürüyor. Seste de zaman zaman belki problem dikkatinizi çekiyor olabilir ama frekanslar karışabiliyor. Çok fazla mikrofonun olduğu alanlarda bu biraz elimizden gelmeyen bir durum. Onu da söylememiz, ifade etmemiz gerekiyor. Bir frekanslarda bir karışıklıkta yine söz konusu olabiliyor. Bu tip durumlarda önüne geçmek mümkün olmuyor. O yüzden ses belki çok zaman zaman sağlıklı gelmemiş olabilir ama bu görüntüleri sizinle yine paylaştık sevgili seyirciler. Alvaro Morata kendisini Florya'ya götürecek araca da bindi şu an itibariyle. Geride kalan dakikalarda da Mauro Icardi'nin yine Florya'ya geldiğine dair Galatasaray Kulübü'nden bir paylaşım da yapıldı. Onu da belirtelim. Galatasaray'ın santrforları bugün Florya'da bir arada olacaklar gibi görünüyor. Belki ilerleyen dakikalarda, ilerleyen saatlerde bazı fotoğraflarda görebiliriz. Galatasaray'ın santrfor rotasyonunun hep genişliğinden bahsediyorduk. Avrupa'nın en geniş rotasyonlarından bir tanesi. Icardi'nin sakatlığıyla bu durum belki biraz sekteye uğramıştı ama hala Galatasaray'ın elinde Osimhen, Morata ve Batshuayi var. Kullanılamıyor olsa da Icardi var. Bu çeşitlilikle ilgili Şafak ne düşünüyorsun?
Yani şöyle söyleyeyim, Avrupa'nın en iyi on beş e, golcüsünün içindeki üç tane oyuncu Galatasaray forması giyiyor. Şu anda Morata'nın da gelmesiyle beraber benim görüşüm. E, baktığımız zaman zaten birçok büyük takımda da böyle e, nokta santrafor veya isimli, kariyerli, kaliteli e, golcü sıkıntısı yaşayan takımlar var. Galatasaray bu yönde e, yönetim bu anlamda tebrik etmek gerekiyor. Yani Osimhen tamam belki e, bir şans transferiydi ama bunu Galatasaray'a kazandırmak, Türk futbolunda e, bizlere izlettirmek gerçekten büyük başarıydı. Bu üçlünün olduğu yerde e, Batshuayi'de bir düşüş var şu anda. E, yani o da forma şansını az bulmasından dolayı olabilir, konsantrasyon eksikliği yaşıyor olabilir ama Morata'nın gelmesiyle beraber Galatasaray hücum hattında çok daha efektif bir oyun ortaya koyacaktır. Şu anda zaten ligin en fazla gol atan takımı. Avrupa Ligi'nde her ne kadar ilk sekize kalamasa da Avrupa'da en fazla gol atan takımdı. E, Bu, bunlara bir de Morata eklendi. Morata'nın eklenmesiyle beraber Galatasaray daha da hücumcu bir oyun ortaya koyacaktır.
Az sonra sevgili seyirciler İbrahim Uslu ve o alanda İbrahim'le beraber olan Serhan Türk değerlendirmelerde bulunacaklar. Sorayım arkadaşlarıma, acaba hazırlar mı? Hazırlar. Oradaki atmosferi bize en iyi arkadaşlarımız anlatır. Söz İbrahim'de.
Teşekkürler Kerem. Atatürk Havalimanı'ndan mutlu pazarlar dileyerek başlayalım. Burada adeta bir maç havası yaşanıyor. Galatasaraylı taraftarlar yeni yıldızı Alvaro Morata'yı karşılamak için havaalanına akın ettiler. Az önce uçaktan indi. Siz de görüntülerde gördünüz, taraftara üç defa üçlü çektirdi. En son dayanamadı, taraftarın yanına gidip ilk bütünleşmesini yaşamış oldu havalimanında Morata. Evet, A Spor yorumcusu Serhan Türk'le birlikte bu dakikaları değerlendireceğiz. Evet Serhan abi, Morata geldi. Geldiği gibi üçlü şovla başladı. Üçlüyü de üç kere yaptı ve en son dayanamayarak taraftarın yanına gitti. İlk bütünleşme gerçekleşti dedim ben. Sen nasıl yorumlarsın?
Evet, güzel bir bağ oldu. Ee, zaten Galatasaray taraftarı da bağrına basmak için havalimanına geldi. Pazar günü olması e, tabii ki taraftarların sayısını da fazla hale getirdi. Galatasaray Morata ile anlaştı. Bir buçuk yıllık bir anlaşmadan söz konusu, e, kiralık formülü. Galatasaray bu yıl iki milyon euro, e, sonraki yılda dört milyon euro ödeyecek. Ve e, sat, zorunlu satın alması yok. E, Galatasaray dokuz milyon euro verdiği takdirde oyuncuyu renklerine bağlayacak. İyi bir transfer oldu, iyi bir transfer e, olduğunu söyleyebiliriz Morata için. Galatasaray'la bütünleşti. Galatasaray'ın ihtiyacı olabilecek bir transfer. İspanyol oyuncu geri gelmez de taraftarların sevgi gösterisinde bulundu. Güzel bir transfer dönemini başladığını söyleyebiliriz Galatasaray için. Diğer transferlerde yakın zamana gelmesini bekliyoruz.
Serhan abi müthiş bir kariyer, büyük de bir karakter. Normalde buraya geldi ama bu kadar heyecanı bekliyor muydun? Gerçekten sanki on sekiz yaşında bir futbolcu gibi heyecan vardı Morata'da. Yüzünde o mutluluğu şahsen ben gözlemledim. Dünya starı ama gerçekten Galatasaray ayrı bir heyecan getirmiş sanki Morata'ya.
Evet, aslında biz Türk futbolu olarak futbolculara çok fazla değer veriyoruz. Türkiye'de önemli olan bir de yıldız futbolcu olduğu zaman bu e, tabii ki coşku daha da fazla olabiliyor. E, zaten e, kariyerli bir oyuncu, önemli bir oyuncu, yıldız bir futbolcu. Buraya gelmesi, Galatasaray taraftarıyla beraber bütünleşmesi gerçekten çok özeldi, çok önemliydi. Oyuncu da alışık olmadığı bir karşılama törenine sahip oldu. Bu anlamda e, yani gerçekten iyi bir transfer diyebilirim. Buradaki taraftarın da onu bağrına basması, sevgi gösterilerini göstermesi e, bağlılığın başlangıcı olacağını söyleyebiliriz. İlerleyen dönemlerde Alvaro Morata'nın e, iyi performansıyla, taraftarın bağıyla beraber bu taraftara üçlük çektirmeye devam edecekmiş gibi gözüküyor.
Taraftarlar çok merak ediyor, çok yorum yapıyor. Galatasaray'da uçaklar inmeye devam edecek mi?
E, tabii ki inecek. E, ben Önümüzdeki haftanın başlangıcıyla beraber e, transferlerin devam edeceğini söyleyebiliriz. Özellikle bir isim var. Kyle Walker-Peters, bu isimle Galatasaray ilgileniyor. Southampton'lı oyuncu, defans oyuncusu. E, yarına kadar da süre vermişlerdi. E, Lemina da gündemde.
Lemina da gündemde.
Lemina ile de görüşmeler devam ediyor. Lemina'nın da gelmek istediğini biliyoruz. Ama orada oyuncunun maaş beklentisi yüksek ve opsiyon da e, kullanmak istiyor kulübü. Opsiyonu kullanıp Galatasaray'dan bir bedel de almaya çalışıyor. Bu anlamda Lemina ile görüşmeler devam ediyor. Kyle Walker-Peters'a yarın son gün. Yarın bir dönüş yapılmasını bekliyor. Galatasaray'da Kyle Walker'sı istiyor diyebilirim.
Teşekkürler Serhan Türk. Evet Kerem, Atatürk Havalimanı'nda Galatasaray'ın yeni yıldızı Alvaro Morata'yı karşıladık ve kısa bir Galatasaray değerlendirmesi de yapmış, ol, yapmış olduk. Atatürk Havalimanı'ndan sözü sana bırakalım.